Merhabalar arkadaşlar, bir soru çözümüyle beraberiz. F üçe sekiz kapalı aralığından R'de tanımlıymış. F sürekli ve her x eleman üçe sekiz aralığında türevli. F üç dokuz ve F'in birinci türevi küçüktür, küçük eşit on üç olduğuna göre F sekiz en çok kaçtır demiş. Şimdi türev fonksiyonundan yapacağız. F'in türevini bize ne olarak vermiş arkadaşlar? F sekiz eksi F üç sekiz eksi üç küçük eşittir on üç demiş. F'in türevini on üçten küçük eşittir vermiş. Daha sonra devam ediyoruz. F sekiz eksi F üçü de bana dokuz olarak vermiş. Yerine dokuz yazıyorum. Aşağısı beş geliyor. Daha sonra küçük eşittir on üç olarak devam ediyorum. beşi karşıya çarpım olarak atıyorum. F sekiz eksi dokuz küçük eşittir altmış beş. dokuzu da karşıya artı olarak atıyorum. F sekiz eşittir yetmiş dört. Pardon, küçük eşittir yetmiş dört. Bana F sekizin en çok kaç olacağını söylemiş. Eşitlik olduğundan dolayı F sekiz en çok yetmiş dört alabilir. Eşitlik olmasaydı, küçüklük olsaydı F sekiz en çok yetmiş üç olurdu arkadaşlar. İyi çalışmalar.